Döndüğünde ona melekler sormuşlar Azrail'e. Nereden geliyorsun? Vallahi bugün milleti inim inim inleten bir zalim, bir zorba, bir haydudun, milletin namusuna el uzatan, canını yakan, kan döken bir hırsızın, bir haydudun canını aldım bugün. Oradan geliyorum deyince melekler şöyle bir soru sormuşlar Hazreti ölüm meleği Azrail'e. Ey ölüm meleği, canın alırken seni üzen, seni ağlatan, senin kalbini de merhametle dolduran, istemeye istemeye canını aldığın biri oldu mu dediler. İlginç değil mi? Yani hiç seni ölürdürürken, canını alırken hiç senin üzüldüğün, yani canın alırken bir elin canını alıyor, bir elini almıyor. Böyle üzüldüğün biri oldu mu? Çok acıdığın, merhamet ettiğin oldu dedi Azrail. İlginç. Evet oldu dedi. Birinin canını alırken ben bir meleğim. Allah'ın ölüm meleği. Ce- cennete gidecekleri naşitat melekleri, cehenneme gidecekleri naziat melekleriyle canlarını aldırıyor. Birinin canını alırken evet içime merhamet doldu. Onun canını alırken evet ben çok üzüldüm, hüzünlendim dedi. Kimdi o? Bir dağ başında çoluğuna çocuğuna, hani bizim Tokat, Sivas yöresinde madımak toplarlar. Madımak toplamaya dağ başına gider ya kadınlar. İşte ebe kömeci toplarlar. İşte o zamanlar öyle manavlar, marketler, A V M'ler yok. Kadın olsun erkek olsun evinin ekmeğini bir yerden çıkarmak zorunda. Akşama bir şey yapacak. Öyle her gün maaş yok o zamanlar. Dağ başında yaşayan köyde bir gariban aile. Kadın, hamile bir kadın, kocası şehre gitmiş, üç gün dönmeyecek. Hamile, karnı acıkmış, evde yiyecek bir şey yok, dağa çıkmış. Dağlarda bulabileceğim bir yiyecek ot, zehirli olmayan böyle bir yiyecek bir şey bulabilir miyim diye dağa çıkmıştı. Çadırından, evinden iyice uzaklaşmıştı. Azrail anlatıyor. Dağ başında gece hava kararınca onun canını alma emrini verdi Allah bana. Git ve onun şimdi şu dağın dibinde hamile kadının canını al dedi. Doğumuna bir iki gün var kadının. Çocuk doğdu doğacak. Geri döndüğünde ona melekler